Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Bandit Special Kervan görevini göstereceğim. Görevi almak için gitmemiz gereken yer Bandit Kalesi içerisindeki Specialty Trader Seopok. Gitmeden önce jobumuzu giyiyoruz. Evet, jobumuzu giydik arkadaşlar. Şimdi hiç bilmeyenler için haritayı burada bu şekilde açık bırakacağım. Şimdi Bandit Kalesi'ne doğru yola çıkabiliriz. Evet, N P C'mize ulaştık arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden görevimizi alalım. Bandit Trade Market. Görevimizi alıyoruz. Görevde bizden yirmi adet White Tiger kesmemizi istiyor. Yine hiç bilmeyen arkadaşlar için Q'yu açıp aldığımız görevin yanındaki dünya işaretine tıklayıp mobların spawn noktalarını görebilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden yola çıkalım. Evet, görev mobumuzun olduğu alana ulaştık arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden moblarımızı öldürelim. Evet, görevimizin avlanma kısmı bitti arkadaşlar. Şimdi Jangan içerisinde bulunan Ahjin isimli N P C'ye gidiyoruz. Buradan geri dönerken Return Scroll kullanabilirsiniz. Evet, N P C'mize ulaştık arkadaşlar. Şimdi görevden bize gelen sandığı teslim edip bir mektup alacağız. Şimdi tekrar Bandit Kalesi içerisindeki N P C'mize dönmemiz gerekiyor. Hadi vakit kaybetmeden yola çıkalım.
Evet, N P C'mize ulaştık arkadaşlar. Şimdi görevimizi teslim edebiliriz. Görevimizi tamamladık arkadaşlar. Artık Special Kervan saatlerinde Bandit Kalesi'ndeki N P C'ye gelip kervanınızı çekebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.